10 milyonla gelsen bir kuruşsuz çıkan.
Gelecek.
Heh.
TV'de çıkacağım.
Hay annem.
Yeter mi o para?
Yetmez.
E biz lüks yaşıyormuşuz şu grup şöyle.
Ne lüküsü git de bir bak herkesin için.
Şu elimizdeki poşetlere bak bir lira verdik. Ne var? İki poşet.
Ne bir lirası on milyon. Ne bir lirası verdin buna?
Şuna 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 seninki ayrı.
Ha.
Şey, onunki ayrı, seninki ne kadar gitti senin?
Evet.
Vallahi alacak olsan daha alacak çok da alamıyoruz. Hangisi ucuzsa kadınlar pazarına gidiyoruz. Ucuz ararız diye.
Emekliyiz değil mi?
Emekliyiz.
Emekli maaşı ne kadar olmalı sence? Yani şu kadar olsa da yeter bize dediğim bir maaş.
En azından 20 bari olacak.
20 verebilir mi?
Ya, hı?
20 verebilir mi sence sana?
Vallahi vermez.
Ya ev, ev olmayanlara çok zor ya.
12,5 milyon para alıyoruz.
Kiralar biraz arttı diyorlar.
Aynı. Kiraları. Kiraları arttırsan hiç gitmez bize. Burayı bile görmeyiz biz. Kira versek ama köyde otururuz korkumuzdan. Köye gideceğiz geri. Eltiyle geldik.
Evet.
Şimdi köye mi gideceksiniz geri?
Evet köye gideceğiz.
Evet. Sızma kasabasına gideceğiz.
Burada yaşasak mesela.
Burada burada yaşasam hiç yetiştiremem ben.
Çok zor. Hayat. Burada da yaşadık 10 sene çok hayat zor.
Hayat.
10 sene önce iyiydi ama şimdi daha çok zor.
Peki daha önce o verdik mi?
E, kime bu Tayyip'e? Ben Kadem'i Tayyipçiyim zaten.
Evet.
Pişmanlık var mı?
Yok pişmanlık yok. Adam iyiydi ama ne olduysa şurada bir senedir, bir buçuk senedir kötü oldu.
Ne oldu?
Değişti, bozuldu. Or- Evet.
Çok iyiydi bize yani adam. Şimdi ne yalan söyleyelim.
Sever vermedi.
Size hayırlı işler kuzum.
Sağ olasın teyzeciğim.
Hayırını görün siz de böyle.
Oldu hayır.
Niye kötü mesela? Sence niye kötü?
Ya her şey çok pahalı, alamıyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz şeye hiç katılamıyoruz yani. Ee, hadi bizlerin var az çok alabiliyoruz. Olmayanlar nasıl alsın peki?
E vatandaş lüks yaşıyormuş.
Vallahi bilmiyorum. Bizler için kötü.
Mesela sen markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Ya yerine göre gidiyorum, yerine göre gidemiyorum.
Asgari ücretle çalışıyor mu yoksa enişte mi çalışıyor ne?
Asgari ücrete çalışıyorum. Asgari ücrete çalışıyorum.
He.
Ben kendim çalış.
Sen kendine mi çalışıyorsun?
Ben kendim çalış. Eşim yok benim. Kendim çalışıyorum ben.
Yok mu ha? Peki yetiyor mu?
Vallahi yetiştiremiyorum.
Ev kira mı peki?
<laughs> Ev kendimin çok şükür.
Kira olsa mesela.
Kira olsa çok zor. Kira olsa çok zor.
Yapamayız değil mi o zaman?
Ya vallahi yapamayız. Yani Allah kolaylık versin yani.
Mesela en son ne almakta zorlandın? Şu markete girsem de şunu gönül rahatlığıyla alsam dediğin.
Vallahi en son ben düğün yaptım çok zorlandım.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ne kadar gitti abla düğüne?
Trilyon diyeyim artık sana. Yani o- tabii ki de verdim.
Peki daha önce oy verdik mi? Pişmanlık?
Yok şu an pişman değilim ama yani inşallah
Yarın seçim olsa mesela.
ya bilmiyorum şu an o günkü duruma bakar. O günkü duruma bakar.
Eskiden düşünmeden veriyordun.
E, düşünmeden veriyorduk tabii ama şimdi
Şimdi seni düşündüren nedir mesela?
ya maddiyat. Maddiyat düşündürüyor.
Cebine dokunuyor artık.
Tabii canım. <laughs> Tabii ki dokunuyor. Teşekkür ederiz.
Yok, rahat değil.
Emekli miyiz?
Evet.
Nasıl emeklinin durumu?
Vallahi bize yani hani ev falan emekli benim şey olmayınca yetiyor da kira olmayınca kira falan olursa zor.
Mesela 10 milyarlık bir yerde otursan yeter mi senin maaşın sana?
Yok canım zaten 10 milyon alıyorum. <laughs> Evet yok 10 milyon.
Ne almakta zorlanıyoruz markete, pazara gidince mesela?
Ya Vallahi işte peynirdir, süt ürünleri çok pahalı. Yani et ürünleri çok pahalı işte. Hepsi pahalı. Kıyafet çok pahalı.
Lüks yaşıyormuş.
He?
Lüks yaşıyormuşuz, lüks.
Vallahi lüks de değiliz yani. Ben normal yaşıyorum. Ben öyle lükse falan girmiyorum. Şey nereye çekiyorsunuz bunu?
Kendi kanalımıza öyle kötü bir yere değil yani şey yaptık.
Öyle mi?
He.
He.
Daha önce oy verdik mi?
Verdim tabii.
Pişmanlık var mı?
Var şimdi.
Mesela yarın seçim olsa.
Yok vermiyorum.
Emekli maaşı ne kadar olsun sence?
Ben 12 13 alıyorum işte. 12 buçuk.
Ne kadar olsun mesela ne verse sana yeter.
Vallahi benim bizim fark etmiyor. Eşim de alıyor da öyle olunca yetiyor bize. Ama yani benim parayı çok istediğim yok. Yani şu t- ucuz piyasayı düzeltsin. Parayı verse de ben vermeye kıyamıyorum ki hiç 100 liradan aşağı bir şey yok. Yani hı?
Kaç yaşındayız?
Ben 67.
Maşallah. Daha önce böyle bir durum yaşadın mı teyze?
Yok yaşamadım. Bu kadar yaşamadım pahalılık.
Ecevit döneminden filan bahsediyorlar da.
Valla o, o zamanlar ben çok hatırlamıyorum da yani şey hatırladığım şöyle çocuklarım küçüktü ben çok dışarı çıkmıyordum. Hani ama yani bu kadar pahalı değildi.
Ama istediğini alabiliyordun yani.
Ya evet bu kadar pahalı değildi yani.
Hı.
Şimdi her şey çok da yani alamıyorsun çok pahalı. Millet çıkıyor esnaf bakıyorsun her tarafta insan var ama
Mesela çıktın çarşıya dedin mi bir döner yiyeyim.
vallahi işte ben emekliyken almaya şey yapıyorum yani 60 lira şu kadarcık şey o da en ucuzunu almaya çalışıyorum. Artık herkes nasıl alıyor bilmiyorum.
Emekli biraz sıkıntı çekiyor diyorlar da.
Ola- olabilir ya.
Maaşı yetmiyor diyor.
O harcamasını bilmeyenler öyle olur.
Nasıl harcıyor bunlar dayıcım bu?
<laughs> Vallahi ne bileyim.
Ne aldık? Domates, salatalık.
Domates, salatalık, ekmek.
Ne kadar tuttu burası?
He?
Ne kadar tuttu burası?
Vallahi şu 15 lira mı bu da 15 30 40 45 de ekmek. Ne kadar olur?
75 lira, 80 lira para tutmuş.
He.
Emekli maaşımız ne kadar?
19.700.
Maşallah. 10 bin alan biraz şikayetçi de o yüzden sorarız.
Ya tabii o adamlara haksızlık oluyor. Onlar onların açık dokansalar şöyle.
12.500 oldu onlarınki de. Açık dokansa. Daha önce oy verdik mi?
He?
Daha önce oy verdik mi?
O iş bitti gari.
Vermiyor muyuz?
Yok yok.
Gayet iyiyim de yalnız ekonomi çok zayıf.
Niye abi ya? Bu zayıflık nasıl bir zayıflık mesela?
Vallahi o-
Mesela şöyle sorayım sana. Markete pazara rahat gidebiliyor musun? İstediğin her şeyi alabiliyor musun?
hayır.
Mesela normalde senin yaşını kaç bilmiyorum ama iyi bir beslenmen gerekiyor değil mi? Yani bir şeyler alman, et alman gerek.
Evet evet. Yaşım yaşım 62.
En son ne zaman et yedin dayıcım? Gidip bir kasaptan şöyle güzel bir et alayım dedim.
Vallahi biraz tabii e, kısıtlama yapıyoruz. Yani kısıtlama oluyor, olabiliyor. E, ben e, askeri emekliyim. Ağır bakımdan emekliyim. Şükür.
En son ne zaman kendine ayakkabı aldın?
En son bir sene evvel.
Niye mesela?
E, Bütçem yetişmiyor. Bütçem yetişmediği için evim kira. Olduğu için 17.
Ne, ne veririz kira? 17.
17.
Aldığım maaş çok şükür 34 bin lira alıyorum ama yarısı gitti.
Yarısı gitti.
Ama ne yapacağım?
Kaç yaşındayım dedin dayıcım?
62.
Maşallah. Daha önce böyle bir şey yaşadın mı?
Böyle bir şey daha önce hayır. Evet Turgut Özal'ın zamanında vardı ama bu kadar değildi.
Oy verdik mi daha önce?
Efendim?
Daha önce oy verdik mi?
Daha önce ben askerden, asker 83'te askerden geldim. Zaten o zaman Turgut Özal başbakandı.
Yo yo şimdiki iktidara daha önce oy verdik mi?
Oy verdim evet.
Pişmanlık var mı?
Ee, şimdi pişmanlık yok yani.
Enflasyon yükselir tabi.
Fırsatçılık var diyorlar.
Fırsatçılık var. Devlet vanaları kapatsa, her, yani hükümet vanaları kapatsa bu insanlar düzelecek.
Hükümet. Çalışır mıyız? Ne yaparız? Gelirimiz nereden gelir?
Çalışacağız.
Asgari ücretli miyiz?
Ben esnafım.
Nasıl abi? E, yani yanlış anlama da esnaf biraz fırsatçı diyorlar.
Fırsatçı değil güven duygusunu bitirdi hükümet. Yani eskiden birbirimize yaslanıyorduk paket.
Paket mi götürüyoruz abi? Ne abi o?
Bu k- kanat.
Ne kadar abi o?
Bu kanat 180 lira kilosu.
Ha, sen ne kadara satıyorsun? 180 lira mı?
Ben satmıyorum aldım yani 180 liraya kilosu yiyeceğim inşallah.
Ha sen aldın gideceksin yiyeceksin. Sen ne satıyorsun abi?
Ben ayakkabı imalat.
Tamam abi ne kadar ayakkabı fiyatı mesela?
Ayakkabı fiyatları e, toptan 400'den başlıyor. 600'e 1 milyara kadar ayakkabı var kalitesine göre.
Geçen sene
E, geçen sene tabii yarı yarıyaydı bu. Yani fırsatçılık değil bu aslında.
yani işte size biraz suç buluyorlar da o yüzden dedim.
Bize suç bulmaya gerek yok ki.
Vallahi bir tek sen uçuyorsun galiba abi öyle.
Valla ben uçuyorum abi olmaz mı? Süperiz abi. Daha bundan iyisi ne olacak?
Markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Çok süper gidiyoruz. Yani giriyoruz tabii Türkiye'de süper markete gidiyoruz.
Türkiye'de yaşıyoruz değil mi?
Çok şükür bakıp çıkıyoruz. Yani aldığımız yok yani.
Niye bu duruma geldik abi?
Sence?
Ben bir şey diyemem abi. Ben sana soru sormak için geldim.
İşte ben de işte sen bana soru soruyorsun da yani
Daha önce oy verdik mi?
vermedim.
Hiç mi vermedik?
Vermedim.
Niye abi mesela seni niye ikna edemediler?
Yo beni elemediler çünkü ben ne olduğunu biliyordum. Bu sonumuz buraya geleceğini bildiğim için vermedim.
En çok ne almakta zorlanıyoruz dayıcığım?
Hiçbir şey alamıyoruz. Hepsinde de zorlanıyor. Ekmek bile almakta zorlanıyoruz.
Emekli miyiz?
Değiliz.
Emekli olanlar bir pişman abi.
Olsan ne olacak abi? Onlara para veriyor, onlara da onun olsun.
Sağ olasın abi.
Hadi kolay gelsin.
Vallahi ekonomik zor.
Niye abi ya? Şöyle biraz vaktini alayım bir dakika falan.
Ekonomi zor aslında değil de biz zorlaştırıyoruz. Yani satın alma gücümüz olmadığı halde biz çok yüksekten uçuyoruz.
Alım gücü düştü mü abi? Ne aldık mesela abi?
Mesela bunları aldık ceviz meviz kavurga Ortalaması burası 700 lira.
Ne kadar abi burası ne kadar? 700 lira. Geçen sene nasıldı abi fiyatlar?
Bu şu anda bu fiyat 200-250 liraydı. Biz zorlaştırıyoruz. Esnaf olarak da toplum olarak da zorlaştırıyoruz. Gereksiz eee, harcamalar yaparak kendimizi zora sokuyoruz.
Lüks yaşıyormuşuz abi.
Çok, çok,
Peki daha önce oy verdik mi abi?
çok.
Pişmanlık?
Ya pişmanlık değil. Niye pişman olayım? Bile bile.
Mesela yarın seçim var diyelim.
O benim tercihim. Yarınki duruma bakacağım.
Yarın duruma bak.
Ya.
Ne olacak her şey pahalı.
Ne aldık mesela abi?
Ya ne alalım çocuk bezi. İşte böyle az bir şey var.
Burası.
Şurası nerede baksan 700 lira var hesapta.
Markete pazara rahat gidiyormuşuz. Lüks yaşıyormuş.
Ya öyle bir şey yok. Rahat gitmiyoruz abi. Ne rahata gitme. İçeri girdik mi 2-3 milyardan aşağı çıkamıyoruz ma- marketten.
Daha önce oy verdik mi abi?
Verdik.
Pişmanlık.
Pişmanlık duymadım ama şey yapmıyorum yani.
Mesela yarın seçim var diyelim.
Evet.
Ne dersin abi?
Yarın seçim olursa AK Parti'yi şey yaparım. Ben önce de AK Parti'ye verdim şimdi de.
Veririm diyor.
Evet.